Şu anda da bir ihtiyaç sahibi ablamızın, tek göz odalı bir ihtiyaç sahibi ablamızın inşallah evindeyiz. Ablamızla bir kısa bir hasbihal edeceğiz. Abla hani nerelisin? Hani ne iş yaparsın? Kaç çocuğun var? Geçimini nasıl sağlarsın?
İki tane çocuğum var. Merdiven temizliğine gidiyorum abim.
Anladım. Peki abla merdiven temizliğine gidiyorsun, hani bir merdiven, bir tane bir binaya mı gidersin? Birkaç bina var elinde? Hani
Yani şu an bir tane bina siliyorum abim vallahi.
peki ne kadar alıyorsun abla oradan?
Ya iki sefer siliyorum. 120 alıyorum.
Anladım. 120 TL alıyorsun.
Hı hı.
Peki abla kaç çocuğun var?
İki tane bebeğim var.
Anladım. En büyük kaç yaşında ablacığım?
6. sınıfa gidiyor abim.
Bir diğeri
Diğeri 3 yaşında, 4'e değecek.
bu, anladım. Bu 3 yaşındaki dediğin şu an yerde battaniyede yatan kardeşimiz değil mi?
Evet, yatıyor.
Anladım. Peki abla hani aylık 120 lira gelirim var.
Hı hı.
Sen burada şimdi arkadaşım da zaten çekimlerde gösterecek. Yani burada tek göz odada buraya ne kadar kira veriyorsunuz abla siz?
Hı hı. 800 veriyorum.
Tamam, 800 TL kira veriyorsun, anladım abla.
Hı hı.
Peki abla hani burada banyo, tuvalet, hani bu iş ihtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz?
Ya,
Burada şimdi tek göz oda var. Hani ben banyoyu, tuvaleti göremedim.
bir tane sadece şey var, tuvalet var. Başka da bir şey yok. Banyosu yok. Mutfağım yok. Sadece bir odanın içindeyim. Gözünüz de görüyor hocam.
Ve buraya da 800 lira kira veriyorsunuz öyle mi abla?
Hı hı. 800 lira kira veriyorum, evet.
Peki elektriği suyu nasıl yapıyorsun abla? Hani 120 lira gelirim var. Elektriği suyu anladık da hani.
Yani hani biriktiriyorum yani çok çalan çocuklarıma doğru düzgün bir şey almıyorum hocam. Ondan yani arttırıp yani şey diyorum. Komşuyla bir ortak yer verdiğimiz için onlara veriyorum.
Anladım abla.
Öyle yatırıyor yani.
Burada da zaten bir tane soban var. Ben şimdi onu görüyorum.
Hı hı.
O sobayla bu tek göz odada ısınıyorsunuz.
Evet, odun kömür saati alamıyorum.
Anladım abla. Biz Allah'ın izniyle zaten senin odun hani kömürünü getirmiştik Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Kumanyanı da getirmiştik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki abla birkaç bir şey daha aslında öğrenmek istiyorum.
Hı
Şimdi bu küçük kardeşimiz 3 yaşında bir kardeşimiz var burada. Hani onun ihtiyaçları nasıl?
hı.
Bu çocukların ihtiyaçları nasıl karşılanıyor?
Vallahi ihtiyaçlarını iyice pek harcayamıyorum. Pek bir şeylerini alamıyorum. Doğru düzgün üstlerine bile bir şey alamıyorum.
Peki abla bizi yani Hoca Ahmet Yesevi Derneği'ne hani gelip nasıl buldun?
Hı hı.
Hani sana birisi mi tavsiye etti veya hani duydun mu?
Hayır hocam, hayır, oradan geçiyordum. Bayanlar da dinlenmişti. Ben de sordum, bura nesi dedi. Hoca yardımcı oluyorlar dedi. Ben de oradan girdim. Yani geçiyordum ön tarafında. Bayanlar da dinleniyordu.
Anladım ablacığım. Anladım.
O yüzden girdim yani.
Anladım. Peki abla yani Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin bağışçılarına hani gönül verenlere hani söylemek istediğin bir şey de varsa inşallah onları da dinleyelim.
Hı hı. Evet hocam. Vallahi hocam benim makinem yok, dolabım yok. Her şeye ihtiyacım var yani. İnan şimdi şu an gene ocağım neyim hiç yok. Ocağım patladı.
Tamam inşallah ablacığım. Biz elimizden geldiğince sana zaten yardımcı olacağız.
Aha. Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Yani her şeye ihtiyacım var. Çocuklarıma doğru düzgün ihtiyaçlarını alamıyorum. Aha çocuğumu okula salacağım diyorum. Okula gidecek ne çantası var ne bir şeysi var. Yani hiçbir şeysi.
Zaten abla hani bu imkanlar çerçevesinde, yani şurada kaldığın imkanlar çerçevesinde bile hani aylık zaten 120 lira bir gelirim var.
Hı hı.
Hani kaldı ki hani temel ihtiyaçlarını bile hani karşılamakta zorlanıyorsun yani, hani okuldur vesairedir.
Aynen öyle hocam. Hı hı. Evet hocam.
Hani bunları zaten hani yapmak güç değil, imkansız gibi bir şey.
Aynen öyle hocam. Hı hı.
Abla bize vakit ayırdığın için biz sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun inşallah.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Hani kısa bir hasbihalimizin sonuna daha geldik. İstanbul'da tek göz odada yaşayan bir ablamızın sıkıntılarını, sorunlarını, problemlerini dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık inşallah. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm.